Hadi kapışalım sana.
Evet seç. 1 mi 2 mi?
2.
1 mi 2 mi?
2.
1 mi 2 mi?
1. 1.
<laughs> Çok kötü gidiyorum. 1 mi 2 mi?
2.
Okey güzel. 1 mi 2 mi? Bot.
2.
1 mi 2 mi?
1.
Güzel. 1 mi 2 mi?
2.
Eşyalarını atıyorum, hazır mısın?
At at at. Silah çok kötü gelmiş.
Hazır mısın? Başlıyoruz.
Evet.
Hadi başladık.
Lan öleceğim lan. Tek attın.
<laughs> Hadi hadi. Bakıyor musun? Ben geliyorum o zaman.
Allah mermim bitti. Öldüm.
Ölümsüzlük kurtardı.
Ben <laughs> Benim de benim de.
Hayatımı kurtardı. Ya tek attı ya.
Aa kazandım.
Ya hayır.
Kazandım. <laughs> Evet abone olun ve beğenin.
Abone olun ve like atın.